12. Bölüm. Bazı önemli hadis uydurucuları. Peygamberimizin sözleri eğer Kur'an-ı Kerim gibi dinin temel bir kaynağı olsaydı, Peygamberimiz kendinden sonrakilere ulaşması için sahabeden bunların hem yazılmasını hem ezberlenmesini isterdi. Peygamberimizin bunu istemek bir yana hadislerin yazımını yasakladığını daha önceki bölümlerde gördük. Eğer Peygamberimiz bunların ezberlenmesini isteseydi, sahabenin peygambere en yakın olanlarının Ebu Bekir'in, Ömer'in, Osman'ın, Ali'nin, Zübeyir'in, Zeyd bin Sabit'in, Selman el-Farisi'nin on binlerce hadis nakletmesi beklenirdi. Oysa bu sahabelerin naklettiği iddia edilen sözler çok azdır. Örneğin birazdan göreceğimiz Ebu Hureyre'nin naklettiği iddia edilen hadislerin 1/4 kadarı bile, dört büyük halife ve diğer önemli sahabelerin hepsinin toplamına birden atfedilmez. İşte bu Ebu Hureyre'yi ve İsrailiyat adındaki Musevi hikayelerini ve Mesihiyat adındaki Hristiyan hikayelerini dine sokan bazı kişileri bu bölümde inceleyeceğiz. Bunu yaparken çok fazla miktarda hadis nakleden bu kişilerin binlerce hadisinin hiçbirinin güvenilir olmadığını da anlayacağız. Ayrıca hadisçilerin hadisleri toplarken hadis naklettikleri kişileri söyledikleri kadar iyi incelemediklerini bu bağlamda anlayıp böylece hadisçilerin çalışmalarının tamamının güvenilmez ve şüpheli olduğunu da kavrayacağız. 4. bölümde hadisleri incelerken Müslüman olup peygamberi gören herkese sahabe denildiğini ve her sahabenin kesin adil ve doğru sözlü kabul edilip sahabelerden her hadisin nakledildiğini gördük. Sahabe kelimesinin bu tanımı benimsenerek yaygınlık kazanmıştır. Sahabe kelimesini sadece peygamberimizin yakın çevresi için kullananlar da olmuştur. Oysa Kur'an, peygamberin döneminde birçok münafığın inanmadığı halde kendini inanmış gibi gösterdiğini, birçok zayıf inançlı, inancı oturmamış kişinin inandıklarını söylemelerine rağmen peygambere zorluklar çıkardıklarını haber vermektedir. Ne yazık ki yüzlerce Kur'an ayetiyle çelişen, dine binlerce ilave yapan hadisçiler, bu ayetlerin manasını görmezden gelerek tüm sahabeyi tartışılmaz ilan etmişler, hangi sahabeye uyulursa uyulsun, kurtuluşun bulunacağını söylemişlerdir. 12 imamın masum ilan edilmesinde Şiilerin hatasını çok iyi tespit eden Sunniler, ne yazık ki bütün bir nesli hem de Kur'an'ın birçok ayetiyle eleştirdiği kişilerin ve hatta münafıkların da içinde bulunduğu belirtilen bir nesli toptan tartışılmaz ilan ederek Şiilerden daha büyük bir hataya düşmüşlerdir. Gelin sahabe etiketi verildiği için her sözüne itibar edilmiş olan ve mevcut binlerce hadisi olan Ebu Hureyre'yi inceleyelim ve bu zihniyetin bizi nereye, nasıl götürdüğünü anlayalım. Ebu Hureyre'ye güvenilmezse tüm hadis kitapları güvenilmez olur. Ebu Hureyre'nin Müslüman olmadan önceki hayatı hakkında kendi anlattıklarından başka bir şey bilinmemektedir. Müslüman olduktan sonra fakirliğinden dolayı Ashab-ı Suffe'den olduğu kaynaklarda aktarılmaktadır.
Müslim'in Fezailus Sahabe'deki 159. bölümünde Ebu Hureyre'nin sırf karın tokluğuna peygamberle beraber olduğu anlatılır. İbn Hazm, sırf Baki bin Mahled'in musnedinde Ebu Hureyre'ye ait 5374 hadis olduğunu söyler. Buhari bunlardan 446'sını kitabına almıştır. Ebu Hureyre'nin anlattıklarından en çok korktuğu kişinin Hazreti Ömer olduğunu görüyoruz. Hadis kitaplarında Hazreti Ömer'in Ebu Hureyre'yi hadis naklinden dolayı tehdit ettiği ve tartakladığı anlatılır. Ebu Hureyre, size naklettiğim şu hadisleri Ömer zamanında anlatsaydım değneğiyle beni döverdi der. Ez-Zehebi, Tezkiretül Huffaz. Ebu Hureyre'nin şu ifadesi Müslim'de geçer. Ömer ölünceye kadar Allah'ın Resulü buyurdu diyemezdik. Müslim 1. cilt. Müslim'i eğer görebilseydik kendisine şöyle sorardık. Ey Müslim! Sen Sahih-i Müslim diye tüm hadislerinin doğru olduğunu iddia ettiğin bir kitap yazdın. Cerh ve tadille kitabında hadis nakledenleri incelediğini söyledin. Ebu Hureyre'yi kendin de görmemene rağmen onu gören ve halife olan Hazreti Ömer'in onu yalancılıkla ithamını, Ebu Hureyre'nin en azından şüpheli bir şahıs olması için neden yeterli görmedin? Demek ki senin sahih dediğin hadisler bu kadar sağlam temellere dayanıyor. Ne yazık ki Müslim de tüm sahabenin yıldızlar gibi olup hangisine olursa olsun uyulabileceği şeklindeki asılsız inanca kanmış. Ya da Ebu Hureyre ve diğerlerine gerçekten de sıkı ölçüler uygulansa elinde hiçbir hadis kalmayacağını gördüğü için ve de özellikle Ebu Hureyre'den hatırı sayılır derecede çok hadis nakledildiği için bu açık gerçekleri görmezlikten gelmiş. Ebu Hureyre'yi yalancılıkla suçlayan bir tek Hazreti Ömer değildi. Hazreti Ayşe'nin de onu defalarca yalancılıkla suçladığını Ebu Hureyre'ye sahip çıkan hadis kitaplarında bile görebiliriz. Hazreti Ayşe Ebu Hureyre'ye sen peygamberden duymadığım hadisler rivayet ediyorsun dediğinde ona edepsizce bir cevap verir. Ayna ve sürme seni peygamberle ilgilenmekten uzak tuttu. Zehebi, Siyeru Alemin Nubela 2. cilt. Hazreti Ali ise şöyle söylemiştir. Yaşayanlar arasında Allah Resulüne en fazla yalan isnat eden Ebu Hureyre'dir. İbni Ebul Hadid, Şerhu Nehcül Bela 1. cilt. Yine Hazreti Ali onun sevgili dostum bana haber verdi ki diye peygamberden bahsettiğini duyunca peygamber ne zaman senin sevgili dostun oldu diye sormuştur. İbni Mesud gibi meşhur bir sahabe ise onun ölü yıkayan ve taşıyan kişi abdest alsın sözünü kabul etmeyerek hakkında ağır sözler söylemiş ve sonra şöyle demiştir. Ey insanlar! Ölülerinizden dolayı necasete yani pisliğe bulaşmazsınız. Atın kandırılması Hazreti Ömer'in dayağından daha mı önemli?
Hadisçilerin hadis nakledilen kişilerin doğruluğunu tespit etmek hususunda ne kadar titiz oldukları şu hikayeyle ispatlanmaya çalışılmıştır. Meşhur bir hadisçi kendisinden hadis naklettiği bir kişiyi görmek için onun bulunduğu yere seyahat eder. O yere vardığında bu kişinin atına yiyecek verecekmiş gibi yapıp atı çağırdığını ve sonunda ata yiyecek vermediğini görür. Bunun üzerine atı kandıran insanları da kandırabilir diye onun naklettiği hadisi almaz. Bu hikayeyi dinleyen bizlerin aman hadisçiler ne titizmiş deyip onların yalancı hiç kimseden söz almadıklarını, böylece naklettikleri hadislerin ne kadar güvenilir olduğunu görmemiz umulmaktadır. Yüz binlerce hadisten hadislerini seçtiğini söyleyenlerin bu şundan, şu ondan, o öbüründen şeklinde göndermeler yaptıkları hadis nakilcilerinin önemli kısmı hadis kitapları toplandığında vefat etmişti. Geri kalanların çoğuysa İslam coğrafyasının dört bir yanına dağılmıştı. Bunların hepsini ziyaret etmek ve doğru sözlü olduklarını tespit etmek özellikle o dönemin ulaşım şartları düşünüldüğünde mümkün değildir. Ziyaret mümkün olsaydı bile bu kısa ziyaretler bir insanın ne kadar doğru sözlü olduğunu tespit için elbette ki yetersizdi. Herhalde her hadisçi atını kandıran bir hadis nakilcisini tespit edecek kadar şanslı değildi. Bizim örneğimiz olan Ebu Hureyre'ye gelecek olursak, atını kandıran hadis nakilcisini kabul etmemekle bir titizlik gösterisi sunan hadisçiler, Hazreti Ömer ve Hazreti Ali gibi iki halifenin yalancılıkla itham ve dayaklarına, Peygamberin hanımı Hazreti Ayşe'nin bu şahsın izahlarını reddine rağmen nasıl kendisini güvenilir kabul etmişlerdir? Hazreti Ömer, Hazreti Ali, Hazreti Ayşe'nin bu tavırları atın kandırılmasından daha mı az önemliydi? Hazreti Ömer'in Ebu Hureyre'ye atadığı valilikten hırsızlıkları nedeniyle geri çağırttığı anlatılır. Hazreti Ömer, Ebu Hureyre'ye hitaben, "Seni Bahreyn'e vali yaptığımda ayağında bir çift ayakkabı yoktu. Sonra duydum ki sen 1000 dinara, 600 dinara atlar satın almışsın. Sen Bahreyn'in en ücra köşesinden insanlar vergilerini Allah ve Müslümanlar için değil de senin için versinler diye mi geldin der. Zehebi, Siyer. Ebu Hureyre'nin bizzat kendisinin aktardığı bir hadiste ise Hazreti Ömer ona şöyle demiştir. Ey Allah'ın ve kitabının düşmanı! Allah'ın malını çaldın değil mi? Yoksa senin 10.000 dinarın nereden olacak? İbn Sa'd, Tabakat 4. cilt. Ne yazık ki Ebu Hureyre, Hazreti Ömer'in kendisine çıkışmalarını böyle anlatır ama hadisçiler, Hazreti Ömer'in bu çıkışlarına rağmen Ebu Hureyre'yi birinci dereceden güvenilir şahıs kabul edip en çok hadisi ondan nakletmişlerdir. Bir de cerh ve tadil kriterleriyle güvenilmeyen hiçbir kimseden hadis nakletmediklerini iddia etmişlerdir. Hazreti Ömer'in Allah'ın ve kitabının düşmanı ilan ettiği şahsı en güvenilirler arasında kabul eden hadisçilerin cerh ve tadil uygulamalarının ne kadar güvenilmez olduğu görülmektedir. Emeviler Ebu Hureyre'nin altın çağıydı.
Hazreti Ömer'in ve Hazreti Ali'nin öldürülmelerinden sonra Emeviler dönemi Ebu Hureyre'nin altın çağı olmuştur. Emeviler Ebu Hureyre'ye El-Akik'te bir köşk inşa edip arazi vermişlerdir. Muaviye dönemindeki bu ikramlara karşılık İbn Kesir'in El-Bidaye ve En-Nihaye eserindeki şu hadisler Ebu Hureyre'nin nasıl karşılık verdiğini göstermektedir. Ebu Hureyre rivayet eder ki, Allah'ın Resulü Muaviye'ye bir ok verdi ve şöyle dedi: Bu oku al ve cennette beni onunla karşıla. İbn Kesir, El-Bidaye ve En-Nihaye. Ebu Hureyre'den yine şu hadis rivayet edilmiştir. Allah'ın Resulü şunu derken duydum. Allah vahyini üç kişiye emanet etti. Ben, Cebrail ve Muaviye. İbn Kesir, El-Bidaye ve En-Nihaye. Tüm bu delillere rağmen her sahabe doğrudur yanlış inancının hadisçileri sürüklediği durum ortadadır. Ebu Hureyre kimdir ki, peygamberin en yakınlarının bile nakletmediği en garip uydurmaları peygamberle az görüşmesine rağmen nakletmiştir. Örneğin şu garip hadis, Ebu Hureyre'den gelen mantıksız hadislerin yüzlercesinden biridir. Ebu Hureyre, peygamberin kendisine şunu dediğini nakleder. Ölüm meleği Musa'ya gönderildi. Musa'nın yanına gelince o ona vurdu. Melek Rabbinin yanına döndü ve şöyle dedi: Beni ölmek istemeyen birine gönderdin. Allah Musa'nın kör ettiği meleğe gözlerini verdi ve şöyle dedi: Git ve ona elini bir öküzün üzerine koymasını söyle. Elinin kapladığı yerdeki kıl sayısınca ona yıl olarak ömür verildi. Melek, evet Rabbim. Sonra ne olacak? Allah, sonra ölüm dedi. Ne yazık ki Ebu Hureyre'yi kurtarma derdinde olanlar bir yandan böyle bir mantıksızlığı İslam'a fatura edip zarar veriyorlar. Diğer taraftan Ebu Hureyre'yi kurtarmak için hadislerin en büyük kısmını o naklettiğinden aslında hadisleri kurtarmak için Hazreti Musa'yı Allah'ın takdirinden kaçan, meleğin gözüne tokat atıp kör eden bir insan olarak gösteriyorlar. Ebu Hureyre'ye birçok sahabe yani peygamberi gören Müslüman muhalefet etmiştir. Örneğin Ebu Hureyre'nin av ve çoban köpekleri dışındaki köpekleri öldürün hadisine tarla köpeklerini de eklemesi üzerine İbni Ömer, Ebu Hureyre'nin tarlaları olduğu için böyle bir yalanı uydurduğunu söylemiştir. Cemal Sait Aktaş, Hadis Kritiği Makalesi. Ebu Hureyre'den nakledilen hadislerin eleştirisi için bu kitabın hacmi bile yetersiz kalır. Ebu Hureyre'nin mezhepçi hadisçi din anlayışı için önemini bu yapının en ateşli savunucularından ve ülkemizin en çok satan kitaplarından Seadeti Ebediye, Tam İlmihal kitabının yazarı Hüseyin Hilmi Işık şöyle anlatmaktadır. Ebu Hureyre'yi inkar eden şeriatın yarısını inkar eder. Çünkü hükümlerin çıktığı hadislerin yarısını Ebu Hureyre nakletmiştir. Bize göre itiraf, Hilmi Işık'a göre şeriata sahip çıkma olan bu söz, neden Ebu Hureyre'yi bir alt başlık yaptığımızı göstermeye yeterlidir. Allah'a şükür ki dinimiz tek başına yeterli olan Kur'an'dadır ve Ebu Hureyre'nin de başkalarının da hadislerine ihtiyacımız yoktur. İsrailiyat ve meşhur uydurucuları.
Özellikle Yahudilikten İslam'a geçenler, Yahudilikteki birçok hikayeyi, uydurmayı hadis adı altında İslam'a taşıdılar. Bunu İslam'ın saflığını bozmak için yaptıkları görüşü hakim olsa da, eski adetlerinden, eski dinlerindeki inançlardan kurtulamayıp, kendilerince katkı sağlamak veya dinimizi Yahudileştirmek gibi niyetlerle de yaptıkları düşünülebilir. İbn Haldun, Mukaddime adlı eserinde konuyla ilgili şu açıklamaları yapar. Hadis nakil tefsirleri yanlış, doğru, makbul, mertut her şeyi içeriyordu. Bunun sebebi şuydu. Araplar ne kitap ne de ilim ehlindendiler. Onlara hakim olan yaşam tarzı bedevilik ve cahillikti. Yaratılışın esrarı, kainatın durumu ve benzeri konularda bir şey öğrenmek istediklerinde bunu kendilerinden önce kitap verilenlere sorarlar ve bu konularda onlardan yararlanırlardı. Bunların aralarında Kab el Ahbar, Vehb İbni Münebbih, Abdullah bin Selam vardı. Hadis nakilli tefsirler bu tür kişilerden yapılan nakillerle dolmuştur. Tefsirciler bu hususta gevşek davranmış ve tefsirlerini bunların nakilleriyle doldurmuşlardır. İbni Haldun'un anlattıklarını birçok tefsirde gözlemlemekteyiz. Kab el Ahbar'a dayandırılan din. Kab el Ahbar, İsrailiyatı, Yahudi uydurmalarını dinimize en çok sokan kişidir. Peygamberimizin vefatından sonra Hazreti Ebubekir veya Hazreti Ömer dönemlerinden birinde İslam'a girdiği söylenir. İsrailiyat hakkındaki bilgisi ve bitmek tükenmek bilmeyen hikayeleri onu devrinde ilgi odağı haline getirmiştir. Peygambere iftira ederek söylenen hadislerin birinde İsrailoğullarından hadis naklinde bulunun, bunda zarar yoktur denir. Bu hadisi Abdullah bin Amr'ın naklettiği söylenir. Tirmizi, Ebu Davud, Buhari bu hadise yer vermiştir. Birazdan göreceğimiz gibi Abdullah bin Amr, Kab el Ahbar'ın talebelerindendir. Uyduracakları binlerce İsrailiyattan önce bu hadisi uyduranlar daha sonraki uydurmalarını buna bina etmişlerdir. Kab el Ahbar bunların en önde gelenidir. Kendisi yalnız hadis nakil etmekle kalmamış, daha evvel incelediğimiz Ebu Hureyre'ye, bunun yanında Abdullah bin Amr, İbni Ömer, İbni Abbas gibi şahıslara da ders vermiştir. Böylece uydurmaların yayılması için bu şahısları da kullanmıştır. Ebu Hureyre'ye karşı çıkan Hazreti Ömer aynı tavrı Kab el Ahbar'a karşı da göstermiş ve onu sürgünle tehdit etmiştir. Hazreti Ömer'in öldürülmesine kadar fikriyatını yaymakta güçlük çeken Ka'b, Hazreti Ömer'in vefatıyla kısmen ferahlamıştır. Ka'b'ın tüm bu hareketlerini anlatan Mahmud Ebu Reyye, Ka'b'ın Hazreti Ömer'in öldürülmesinde parmağı olduğunu söyleyerek şu izahları yapar.
Hazreti Ömer'in bu dahi Yahudi'yi akıllıca ve ısrarlı bir şekilde izlemesi ve ileride de göreceğimiz üzere bir takım çirkin emellerinin farkına varmasına rağmen sonunda o dehasının gücüyle Hazreti Ömer'in uyanık ve iyi niyetli oluşuna galebe çalmış, gizli ve açık tuzağını kurmaya devam etmiştir. İş, Hazreti Ömer'in katledilmesine kadar varmıştır. Elde var olan verilerin hepsi bu olayın gizli bir cemiyetçe tertiplenmiş olduğunu göstermektedir. Büyük deha Ka'b'ın da üyelerinden biri olduğu bu cemiyetin başkanı Hürmüzan'dı. Malum olduğu üzere Hürmüzan, Huzistan'ın kralıydı ve Medine'ye esir olarak getirilmişti. Hazreti Ömer'i katletme görevi ise Ebu Lüle'ye verilmişti. Mahmud Ebu Reyye, Muhammedi sünnetin aydınlatılması. Mahmud Ebu Reyye'nin İbn Kesir'den alıntılarla anlattığı bu ihtimalin kesin olarak doğru olduğunu savunacak durumda değiliz. Fakat Hazreti Ömer'in hadisten men ettiği ve ihtimal dahi olsa Hazreti Ömer'in ölümünde parmağı olan bir kişiden ve onun ders verdiği Ebu Hureyre ve diğer şahıslardan hadis nakli ne kadar sağlıklı olabilmiştir? Tüm bu şahıslardan İsrailiyatı ve diğer hadisleri nakil edenlerin hadisleri güvenilir midir? Bu şahıslarda yanılan hadisçilerin diğer şahıslarda yanılıp yanılmadıklarını nasıl karar verebiliriz? Apaçık Kur'an dururken ve Kur'an tek başına yeterliyken hala bu hadislerden medet ummak din adına yapılan bir zulüm değil midir? Ka'b kaynaklı uydurmalara örnekler. Bu sorulardan sonra Ka'b'a geri dönelim. Ka'b kaynaklı uydurmalar dünyanın yaratılışı, ahiret manzaraları, Şam şehrinin önemi ve daha birçok konuda kendini göstermiştir. Bir adam Ka'b'la karşılaştı. Kendisine selam vererek dua etti. Ka'b ona kimlerdensin diye sordu. Adam Şamlılardanım diye cevap verdi. O zaman Ka'b şöyle dedi. Belki de sen Şamlıların arasından çıkacak ve hesapla azaba uğratılmayacak 70.000 askerden birisin. İbni Asakir, Tarih 1. Ka'b dedi ki, Allah yeryüzüne baktı ve şöyle dedi. Senin bir bölümüne dokunacağım. Dağlar ona koşuştu. Kaya aşındı. Allah bu yüzden onlara teşekkür edip ayağını üzerlerine koydu. Mahmud Ebu Reyye, Muhammedi sünnetin aydınlatılması. Hesap için diriltilme ve hesap Beytül Makdis'ten olacaktır. Beytül Makdis'te gömülü olan azaba uğratılmayacaktır. Mahmud Ebu Reyye, Muhammedi sünnetin aydınlatılması. Ka'b'ın uydurduğu tefsir ve diğer kitaplarına giren buna benzer uydurmaların bir kısmı kendisinden nakledilse de, talebeleri aracılığıyla nakledilenler doğrudan kendisinden alınanlardan çoktur. Ebu Hureyre'ye destek veren Muaviye, Ka'b'a da destek vermiş ve ona kıssa anlatmasını emretmiştir. İbni Hacer, İsabe. Vehb İbni Münebbih.
Ka'b, İsrailiyat kaynaklı uydurmalarda bir numaradır. Onun hemen ardındansa Vehb İbni Münebbih gelir. Kendi birçok sahabeye atıfla hadis nakletmiş, Ebu Hureyre, İbni Ömer, İbni Abbas da kendisinden hadis nakletmişlerdir. Ahmed Emin şöyle der: Siret kitapları en eski ve en güvenilir olanları da dahil, hurafe ve İsrailiyattan arınmış değildir. Tam aksine bunların kronolojik sırada en önce gelenleri, İsrailiyatla en fazla doldurulmuş olanlarıdır. İlk ve en güvenilir kaynak sayılan İbni İshak'a bakalım. Bu zatın esas kaynaklarından biri de Yahudilikten İslam'a geçen Vehb İbni Münebbih'tir. İbni İshak'ın ayrıca Hristiyan ve Mecusi kaynaklardan da büyük ölçüde yararlandığı bilinmektedir. Ahmet Emin, Duhaul İslam, 2. cilt. Ne yazık ki herkes Ahmet Emin'in tahlil ettiği gibi Vehb'i tahlil edememiş ve bol hadis nakletmek uğruna doğrudan veya dolaylı olarak aşağıdaki gibi uydurmaları Vehb'ten nakletmişlerdir. Arşı dört melek omuzları üzerinde taşırlar. Her birinin dört yüzü vardır. Öküz yüzü, aslan yüzü, kartal yüzü ve insan yüzü. Her birinin dört kanadı vardır. Bunların ikisi yüzünü kaplar ve arşa bakıp yanı vermesini engeller. Onun azameti gökleri ve yerleri kaplamıştır. Malti, Kitabet Tenbih. Reşit Rıza, Kab ve Vehb ikilisinin dine zararlarını ve uydurmalarını şöyle anlatır. İsrailiyat rivayet eden ve Müslümanları kandırıp aldatanların en şerlileri bu ikisidir. Yaratılış, peygamberler, geçmiş ümmetler, fitneler, kıyamet ve ahiret meseleleriyle ilgili olarak tefsir ve tarih kitaplarında yer almayan hiçbir hurafe yoktur ki üzerinde bu ikisinin imzası olmasın. Bu kişilerin rivayetleri arasındaki Tevrat ve diğer semavi kitaplara dayandırdıklarını iddia ettikleri nakiller, bu kitaplarla çeliştiğinden dolayı birçoklarının yalan oluşu hususunda kesin hükme vardık. Kuşkusuz önceki alimlerin bunların farkına varması mümkün değildi. Zira onlar ehli kitabın kitaplarına müttali olamamışlardır. Kuşkusuz bu iki Yahudinin rivayetlerinin çoğu İsrailiyat kaynaklı hurafeler olup, tefsir ve diğer sahalarda yazılmış kitapları bulandırmışlardır. Bunlar yüzünden İslam düşmanı mülhitler, İslam'ın da diğer dinler gibi hurafeler ve evham dini olduğunu iddia etmişlerdir. Reşit Rıza, Mecelletül Menar. Mesihiyat ve meşhur uydurucuları. Dinimize sokulan uydurmaların kaynaklarından biri Yahudi kaynaklı İsrailiyat olduğu gibi, bir diğeri ise Hristiyan kaynaklı Mesihiyattır. Mesihiyat kaynaklı uydurucuların en önemlileri Temim et-Dari ve İbn Cüreyç'tir. Deccaliyet, şeytan, ölüm meleği, cesas, cennet ve cehenneme dair izahlar, Hazreti İsa hakkında uydurmalar, Mesihiyattan dinimize devşirilen en önemli uydurmaların başında gelir. Mesihiyat kaynaklı uydurmalara aşağıdaki hadisleri örnek gösterebiliriz.
Allah Resulü halkı topladıktan sonra şöyle dedi. Allah'a yemin ederim ki sizi korkutmak veya bir şeye teşvik etmek için toplamadım. Sizi şunun için topladım. Temim et-Dari bir Hristiyandı. Sonra gelip bana biat ederek Müslüman oldu ve bana şunu anlattı. O iğrenç cüzzamlı 30 kişiyle bir deniz gemisine binmiş, yolda bir ay dalgalarla boğuştuktan sonra denizin ortasında bir adaya ulaşmışlar. Güneşin battığı yerde yer alan bu adaya girdiklerinde kendilerini kıldan önü arkası ayırt edilemeyen bir hayvan karşılayıp şöyle demiş. Ben cesaseyim. Sonra onlara manastırdaki bir adamı görmelerini önermiş. Temim ve arkadaşları manastıra girdiklerinde yaratılışça daha önce hiç görmedikleri kadar iri ve topuklarından boynuna kadar her yeri demirle bağlı bir adam görmüşler. Adam onların hikayesini ve Arap olduklarını öğrenince kendilerine birçok soru sormuş. Temim ve arkadaşları da onu cevaplıyorlarmış. Sonunda bana ümmilerin peygamberinden haber verin, ne yaptı demiş. Bunlar da Mekke'den çıkıp Medine'ye yerleşti demişler. O, Araplar onunla savaştı mı diye sorduğunda evet demişler. O zaman o, peygamber onlara nasıl bir muamelede bulundu diye sormuş. Bunlar da karşısında bulunan Arapları hezimete uğratarak kendisine itaat etmelerini sağladı cevabını vermişler. O zaman demiş ki, size kendimden bahsedeyim. Ben Mesih'im. Bana izin verilme zamanı yaklaştı. Çıktığımda 40 günde yeryüzünü dolaşıp Mekke ve Medine dışında 40 gece içinde uğramadık köy bırakmayacağım. O iki şehirse bana haram kılınmıştır. Onlardan birine girmek istediğimde elimde kılıç olan bir melek beni karşılar ve bana engel olur. Bunları zikrettikten sonra Peygamberimiz asasını minbere vurarak şöyle dedi. İşte Medine, işte Medine, işte Medine. Müslim Fiten 119, Ebu Davud Melahim 15, İbn Mace Fiten 33. Bu hadis Müslim, Ebu Davud, İbn Mace gibi Sünni düşüncenin tartışılmaz ilan edilmiş eserlerinde yer almaktadır. Bu hadislere inananlar bunları inkar edenleri peygamber düşmanı, kabul edenleri ise gerçek Müslüman ilan ediyorlar. Diğer bir Mesihiyat kaynaklı uydurma hadisi daha inceleyelim. Şeytan her insanı doğarken yaralar. Ancak Meryem oğlu İsa'yı yaralayamamış, yaralamak için gittiğinde onun örtüsüne vurmuştur. Buhari, Bedul Halk, Hanbel. Yukarıdaki hadiste Hazreti İsa yüceltilirken, Peygamberimizin de içinde olduğu diğer insanlar, şeytan tarafından yaralanmış ilan edilirler. Bu hadisten sonra Peygamberimizin kalbindeki şeytanın darbesinden kurtulmak için melekler tarafından 5 defa ameliyat edilip, kalbindeki siyah pıhtının çıkarıldığına dair yakışıksız hadisler de nakledilmiştir. Kimin tarafından? En doğru hadis kitabı Buhari ile Hanbeli mezhebinin kurucusu Hanbel tarafından. Yine de ısrarla savunulan şudur: hadisleri inkar eden peygamberi inkar eder. En doğru hadis kitabıysa Buhari'dir. İşte en doğru hadis kitabının hadisi. İşte Kur'an dışında başka hadis, yani söz arayanların düştüğü durum. Bölüm sonu.